Got it, I will not quit, I'm on it, never off it. Got the block lit, I'm toxic, spitting logic, make 'em nauseous, honest. Can I stop this? Never cautious, drop it, I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch, profit, spitting hot shit, off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, no react, no react. Think I'm black off his back while I rap, about to snap, throw a jab, give a crap. We're advanced, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't.
Oh. Sayın arkadaşlar, hepiniz ee, Zed bir sus şimdi amına koyacağım ama ha. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en sakin LoL oyuncusunun üçüncü bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda küfür etmek istemiyorum. Bu videoda gayet naif, gayet güzel, gayet tatlı bir şekilde oyunumu oynayıp videomu bitirip montajlayıp YouTube'a atmak istiyorum artık. Çünkü artık sürekli her videoda delirmekten ciddi anlamda sıkıldım. Ben bu arada mid main olduğumu zannediyordum. Bu yüzden de Zed oldum anasını satayım. Üst koridor vermiş bana maalesef. Yapacak bir şey yok. Zaten her videoda şansıma sokayım. Özür dilerim. Özür dilerim. Bu sefer bu sefer küfür etmeyecektim. Yani sürekli sürekli böyle yapıyor yani arkadaşlar. Ben şimdi ne yapayım? Ben şimdi ne diyeyim yani buna? Allah rızası. Ha, minyon Q'mu dodge'ladı anasını satayım ya. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Minyon ciddi anlamda benim Q'yu dodge'ladı yani. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar karşımızdaki karakterin sıkıntısı şu. Sürekli can yeniliyor, tamam mı? Ve ben neden minyon alamıyorum? Neden farm yapamıyorum ben? Allah rızası için. Arkadaşlar sürekli can yenileyen bir şampiyon var karşımızda. Garen var görmüş olduğunuz gibi. Bu sebepten dolayı buna her ne kadar vurup kafasına elektrik patlatsak da bu ibnenin metası sürekli şeye giriyor. Meta diyorum. Bu ibnenin pasifi sürekli devreye giriyor abi. Ama şu anda bizim karşımızda bayağı bir güçsüz kalıyor. Ah be, kuleden bir tane yemeseydim mal gibi. Mal gibi bir tane kuleden yemeseydim güzel olacaktı her şey. Ama ve lakin yapacak da bir şey yok. Kanka galiba öldüm be. Kanka galiba öldüm be. Ama ben de öldüm. Yapacak bir şey yok. Orada Garen'i bir daha keser miyim acaba? Garen'i bir daha kesebilir miyim? Bu noktada birazcık şüphelerim var kendimden. Ama abi Zed de şimdi üst koridorda oynanmıyor ki. Amına koyayım ya. Harbiden Zed de üst koridor gitmiyor. Garen burada değil, Garen burada değil. Hemen bir S S atayım. Hemen bir S S çakalım arkadaşlar. Bakın S S atmak önemli. Yoksa takımınız size gelir küfür edebilir. Yani yapacak bir şey yok bu noktada. Büyük farmı alayım. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar şu anda hiçbir sıkıntımız yok ya. Şu an Şu an cidden çok güzel gidiyoruz yani. Şu an cidden çok güzel gidiyoruz. Ama canıma dikkat etmem lazım. Çünkü potum yok. O adam bana yaklaşırsa keserim tekrardan. altı saniye sonra. Şu W'm geldikten sonra daha doğrusu. Kanka tekrar öldün, kolay gelsin. Hadi bay bay. Hadi bay bay kardeşim benim. Abi bak, oynayınca, oynayınca amına koyayım küfür etmiyorum. Böyle delirmiyorum, sövmüyorum, bağırıp çağırmıyorum. Bence, bence bu bambaşka bir boyut ya. Oh my god. Arkadaşlar Garen'i bir kere daha keseceğim. Ondan sonrasında aşağı lane'leri falan kaymaya başlar. Oğlum benim saçıma ne olmuş lan? Benim saç birazcık bok gibi arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. Abi az önce Garen'e daldım da ölüyordum amına koyayım az kalsın. Biraz, biraz götümüz kalkmış olabilir. <gasps> Öldüm öldüm öldüm. Öldüm amına koyayım. Kaçtım kaçtım tamam kaçtım. Ölmemişim. <laughs> Arkadaşlar Zed'in bu yanını gerçekten çok seviyorum. Bayılıyorum. Biraz atik bir çar. Bu arada flash'ımız vesaire var. Sıkıntı da yok. Abi ultim gelsin keserim ya. Ultim gelsin kestim ben bunu bu arada. Ultim geldiği an öldü. Kaçmazsa eğer base falan atmazsa ultim geldiği anda öldü bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hazır mısınız? altı saniye sonra kesiyorum. Hazır mısınız? Ne? What the fuck amına koyayım. Outplay oldum lan. Abi az önce Garen'e çok kötü outplay olduk ya. Amına koyayım var ya gerçekten. Ya inşallah bu videoda da bir kafayı yemem. İnşallah bu videoda şöyle bir sövüş falan yapmam amına koyayım gerçekten. Hoşça kal kardeşim. Orada neden benim önümde öyle bir hata yap? Beleşkil mi? Beleşkil değilmiş. Olmadı. Yetişemedik. Arkadaşlar acaba girsem şu anda alır mıyım? Bütün komboyu tuttursam. Bütün her şeyi tuttursam. Acaba alır mıyım? Oğlum nasıl hasarım yetmedi? Nasıl hasarım yetmedi lan? Oha amına koyayım ya. Gerçekten oha amına koyayım bu arada. Adam her şeyi yedi. Adam Adam her şeyi yiyor ama hasarımız yetmiyor abi. <laughs> Mükemmel gerçekten de. Garen'in böyle bir saçmalığı var. Bu yüzden götünü sikeyim Riot. Buradan da Riot'a bir sövmeden edemem yani abi. Bak şimdi adam bizi kesecek amına koyayım. Tipe bakar mısın abi? Köpek gibi can yenileniyor ya. Köpek gibi canını yeniliyor adam. Yani gerçekten Evet abi, evet abi. Garen'in Garen'in saçmalıkları buradan Riot Games'in ta amına koyayım gelmişini geçmişini. Neyse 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 küfür etmek istemiyorum. Öyle mi amına koyayım? Ben de bir karabalta çıkayım da sen gör. Ben de bir karabalta çıkayım, sen de ebenin amını tersten gör şimdi kardeşim, tamam mı? Arkadaşlar Fizz şu anda kule ittiriyor. Fizz'i kesmeye gidiyorum şu anda. Zed'in gerçek gerçek anlamını... Ne? Oğlum o Q'lar E'ler nasıl vurmadı ona amına koyayım ya? <laughs> Garen soloda otuz bir çekiyor amına koyayım. <laughs> Doğru bu arada, adamda ne S S var ne bir şey var. Bak şimdi abi, adam köpek gibi vurmaya başladı, tamam mı? Bu adamı anca erken oyunda alabilirsiniz arkadaşlar Zed'le, ama late'te veya oyunun ilerleyen safhalarında bu adamı almanız pek mümkün değil. Bu yüzden yani gördüğünüz gibi W E Q vuruyorum. Amına kodumun hayvanına hiçbir şey olmuyor amına koyayım. Gerçekten de hiçbir şey olmuyor. Baksanıza amına koyayım. Abi ben bu adama daha ne yapayım amına koyayım ya. Ben bu, bu adama hiçbir şey yapamam. Arkadaşlar lütfen bir yorum falan yazar mısınız şu olaya karşı? Gerçekten şu olaya karşı bir yorum yapar mısınız? Ben bu adama karşı ne yapayım? Adamın aldığı item bu sadece. Adam sadece bu itemi almış. Ben bu adamı daha sikseler kesemem yani. Ben daha hiçbir şey yapamam bu adama, kusura bakmayın. A P bir çara olsaydım sıkıntı yok. A P olsaydım alır mıydım? Alırdım amına koyayım ama yani ne bileyim. Abi şimdi ben solodan çıkıyorum arkadaşlar, tamam mı? Ben artık solodan çıkmak istiyorum. Çünkü iyice sıkıldım. İyice canım sıkıldı. Şu destere destek vereceğim abi şu ejderhaya bir. Ejderhayı almamız lazım arkadaşlar. Ejderhayı cidden almamız lazım. Sıkıntı. Götünü başını her yerini totemledik abi ejderhanın. Bak Garen'e bak abi. Garen'e bakar mısın? Allah rızası için. Aa! Boşaldım amına. Şaka yaptım bu arada. Öyle terbiyesiz şeyler söylemeyeyim ben. Arkadaşlar şimdi buralarda ufaktan bir fight, ufaktan bir sikiş dönecek, haberiniz olsun. Kaç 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 kaç. Amına koyayım. Ana kili almışız. Tamam çok güzel. Tamam çok güzel abi. Kili almışız. Şimdi abi Twitch kaçıyor. Twitch şu anda bu nereye doğru kaçacak? İnşallah bana doğru gelirsin lan Twitch. Amına koyayım. Oraya doğru yok. Oraya doğru da gitmemiş. Hadi bay bay kardeşim benim. <laughs> Hadi siktir git benim güzel kardeşim Garen. Oğlum bu Garen ne oldu ya? Biz oyun başı bu adamı ezdik amına koyayım. Adam geldi tepemize bindi baksana. Adamı öldüremiyoruz şu anda yani. Adamdan şu an biz kaçıyoruz. Takım desteği falan olmadan ben bu adamı kesemem yani şu anda. Adamı bir stunlasanız etseniz bir şey yapsanız takım. Ah be. Tamam onu aldım. Şuradan kaçmam lazım.
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst.
Oğlum oyun bitiyor lan. Oyun bitiyor oğlum, helal olsun. Oğlum helal olsun. Oyunu bitir. Bitir oyunu. Bak bu geri zekalılar burada bunu kovalıyor, <laughs> tamam mı? Bizim Varus şu anda oyunu bitiriyor amına koyayım. Ben de gidiyorum şu an karşı base'e doğru. Dur bakayım bir. Bir Twitch'e gireceğim abi. Çok tatlı duruyor çünkü. Hadi bay bay kardeşim. Hadi bay bay canım benim. Hoşça kalın. Ben ben kaçar baba. Ben ben buradan yavaş yavaş uzarım amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Abi gold da vermiyorlar. Kafayı yiyeceğim ya. Abi yalnız var ya, oyun birazcık daha uzarsa karşıda Blitzcrank var, Udyr var, Garen var. Bu üçü bizi var ya alır böyle üst üste koyar siker. Oğlum bir şey diyeceğim. Kadim Ejderha'yı biz almışız lan. Tamam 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 çok güzel. Kadim bizde amına koyayım, sıkıntı yok. Kanka sen bir öldün. Sen bir tık burada ölmüş olabilirsin. Kusura bakmıyorsun inşallah. Arkadaşlar şu anda oyunu bitirmeye oynamak zorundayız. Ben bir base atacağım. İtem alıp geleceğim hemen. Abi şu an çok iyiyim. Şu anda gayet iyiyim bence. Anlatabiliyor muyum? Şu an bence gayet mükemmelim. Abi bu arada bizim takımın baron yapması gerekiyor diyecektim. Karşı takım şu anda barona doğru gidiyor arkadaşlar. Dayır ve Garen'i gördüm. Arkadan bir totemlemek istiyorum sadece. iki K canı var. Çalamadım. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Oğlum. O stun neydi lan öyle he? Hay amına koyayım ya. Hay ananı avradını sikeyim ya. Abi yalnız var ya. Oyun bitiyor. Amına koyayım. Oyunu bitiriyorlar. Oyunu bitiriyorlar. Anasını sikeyim. Abi Fizz'i Fizz'i kaçırdık ya. Noktada Fizz'i kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Viego gitmeyin. Kadim var diyor. Bence de gitmeyelim abi. Kadim var doğru. Abi karşı takımda şu anda iki tane tank var. Ne yapacağımızı bilmiyoruz şu anda. Gerçekten de çok sıkıntı ve buradaki son totemimizi de kırdılar amına koyayım. Abi şunları alabilirsek sıkıntı yok. Bak bunları şu anda alabilirsek hiçbir problem yok şu anda. Kadim'in doğmasına da şu anda bir otuz saniye falan var. Ama Kadim'i alalım. Kadim'i alırsak eğer oyunu kazanabiliriz belki bir ihtimal. Hadi lan dört bin can. dört bin can. Devam. Oğlum vurun. Oğlum vurun. Ne olur vurun. Ne olur vurun. Bak götümü yırttım şu kadim için. Evet. Evet, kadimi de almayı başarmış bulunmaktayız arkadaşlar. Kaçıyoruz. Daha doğrusu kaçmıyoruz. Ufaktan bir şöyle bakalım ne alabiliriz. Hiçbir sikim alamıyoruz şu anda. Devam. Ayna ayna hadi söyle benden daha amsızı var. Onu da aldık. Çok güzel. Hepsini aldık baba. Koş abi, base'e koş.
Onu öldürün. Onu bitirin amına koyayım. Allah için. Heh, tamam, çok güzel. Koşun abi, bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Bitti maç amına koyayım. Maç şu anda bitti ve oyunu biz kazandık arkadaşlar. Kendimi ve takımımı şu anda tebrik ediyorum amına koyayım. B C ipnisi de varmış ya. Bu ipne bak bize şu an ufaktan bir sıkıntı yaratabilir. Oyunu tutabilir yani şu anda. Bir ihtimal. Ama inşallah inşallah tutamaz amına koyayım. Abi ben kule ben kuleye vuruyorum ya. Ben kuleye vuruyorum abi. Yapacak bir şey yok. Onu onu ben kestim, tamam. Onu da kestik. Kule oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bence gayet başarılı. Oyun bitti bu arada. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizlere güzel bir oyun zevki yaşatmışımdır. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.